Boran, ben Avrupa'da 15 gün zor dayandım. Üçüncü gün toprak çekti beni. Eğer Gabriel'in hastalığı olmasaydı çoktan dönmüştüm buralara. Sen bir de Arjantin diyorsun. Sanki oranın huzuru çok yerinde. Onlar da binlerce bedel ödedi. Ölümler yaşandı. Sen şimdi Sıla'nın karnı burundayken alacaksın onu oralara götüreceksin. Ve sanki size sihirli bir değnekteymiş gibi her şeyi baştan başlayacaksınız, öyle mi?
Sıla'nın gebeliği henüz uçağa binmesine engel değil. Ama elimi çabuk tutmazsam senin dediğin şey gerçek olur. Arjantin işi ancak doğumdan sonra gerçekleşir. Ama kesin olan şu ki karım burada doğurmayacak oğlumu. Bunda kararlıyım.
Boran, senin bu yapmaya çalıştığın şey kolay değil. Bu böyle Ankara'ya, İstanbul'a gitmeye benzemiyor. Hele Sıla için. Hem sen ona sormadan nasıl böyle bir şeye karar verebilirsin? Sıla'nın bu planlardan haberi yok, değil mi?
Bilse benim işim zorlaşır abay. Buradan Buenos Aires'e finansal transferlerim tamamlandı. Bir de orada yaşayan bir abimiz vardı. Üniversitede okul yıllarında tanışmıştık. Onunla irtibat halindeyiz 2 aydır. Bizim için evi o buldu. Dayalı, döşeli, konforlu bir yer.
Kusura bakma Boran ama hala bu anlattıklarını benim aklım almıyor.
Başka seçeneğin var mı abay? Sen benden daha iyi bilmiyor musun kalırsak neler olacak? Burada ya da ülkenin başka bir yerinde hüküm üzerimizde olduğu sürece ben geceleri gözümü kırpmadan yatacağım karımın yanında. Benim Sıla'ya tören hükmünden başka vereceğim daha anlamlı bir doğum hediyem olmalı. Oğlumuzun gelişine sevinirken Sıla'nın ölümüne çevrilmemeli gözümüz. Evet, niye Arjantin bilmiyorum. Belki çok uzakta diye. Belki oraya buradakilerin eli yetişmez diye.
Benden başka bilen var.
Elbette yok. Özel bir hava yolundan bir uçak kiraladım. 2 hafta sonra bizi Diyarbakır Havaalanı'ndan alacak. Oradan Dubai, sonra Arjantin. Vize, pasaport, oturma izni her şey tamam. Buranın işleri bitsin.
Boran, elimden gelen her türlü yardıma hazırım. Söylemeye gerek var.
Sen de gelirsin bir gün abay.
Yok. Ben buralardan öyle kolay gidemem.
Gidemeyen insanlardandım ben. Yeniden başlayabilseydim eğer, hiçbir şey taşımazdım yanımda. Ve eğer yeniden başlayabilsem ilkbaharda pabuçlarımı fırlatır atardım. Ve sonbahar bitene kadar yürürdüm çıplak ayakla. Bilinmeyen yollar keşfeder, güneşin tadına varır, çocuklarla oynardım. Bir şansım olsaydı eğer.
Kimin sözleri bunlar?
Borges. Arjantin'i öğrenirken en çok da Borges çıkıyor adamın karşısına. Bizim Sıla'yla bir şansımız var. Ve ölmeden gideceğiz buradan abay.